Merhabalar, burç uyumlarını anlatacağız bu hafta. Anlatacağım yani sizler için. Neden? Çünkü çok soruluyor, çok merak ediliyor. Hem bir yandan biliyorsunuz aslında ama bir yandan da işte ben Başak Burcu'yum, kiminle daha iyi anlaşırım veya işte ben Boğayım, eşim Akrep, olur muyuz, olmaz mıyız? Böyle bir sorular çok fazla gelince ben de aslında böyle bir burçların uyumuna değinmek istedim. Tabii ki astroloji doğum haritalarımızda gezegen yerleşimleri, yükselen burçlar veya işte partnerinizle olan o sinastri haritası diyoruz biz. İki kişinin doğum anının haritasını çıkarıp karşılaştırıyoruz. Bunlar aslında sizin gerçekten uyumlu olup olmadığınızı gösteriyor. Ama genel olarak da keyifli bir konu, güzel bir konu, tatlı bir konu ve Şubat ayına da yakışan bir konu. Bakalım koçlar mesela. Ateş elementi koç. Aynen ateş elementi aslan ve yayla anlaşıyor. Çünkü her burç öncelikle kendi elementinden olan grupla anlaşır. Yani bir koç aslanla çok iyi geçinir, aslanla çok iyi anlaşır, yayla çok iyi geçinir, yayla çok güzel konular bulur. Hepsi ateş elementi üçünüzde ve üçünün de ateş elementi olmasıyla spontanesiniz, aynı zevkler, aynı kahkaha, aynı farkındalıkla yaklaşıyorsunuz, aynı spontanelikle yaklaşıyorsunuz hayata. Fakat gerçek tamamlama bizim, yani bir elmanın yarısı gibi iki kişinin birbirini tamamlaması tam karşıt burcumuzda oluyor. Koçlar için teraziler oluyor. Yani yükselen burcu terazi olan veya burcu terazi olan bir kişiyle koç yükselen koç muhteşem uyumu yakalıyor. Gene ben özellikle on birinci ev vurgusuna da çok bakıyorum astrolojide. on birinci evde umutlar evi olduğu için ve sosyal çevremiz, sosyal evimiz olduğu için, hayalleri anlatan daha şanslı bir ev olduğu için gene koçlar için kova burcuyla da uyumun gayet güzel olacağını düşünüyorum. Boğalara baktığımızda sevgili boğalar en çok kiminle anlaşır derseniz, o da toprak elementi olduğunuz için efendim başaklar ve oğlaklar sizin gerçekten uyum sağlayacağınız, anlaşmayı yakalayacağınız grup oluyor. Çünkü boğa burcu bir toprak elementi, olaylara somut gözle bakan, olaylara böyle bodoslama atlamayan, daha huzur seven, daha finansal güvenceye önem veren, aynı sizler gibi başaklar ve oğlaklar hep birlikte gerçekten bu kişilerle İş yapmak, arkadaşlık yapmak, flört etmek, sevgili edinmek, eş bulma konusunda gayet uyumu yakalarsınız. Ama sizi gerçek tamamlayıcı hangi burç dersek tam karşıt eviniz Akrep Burcu sizi bir elmanın yarısı gibi tamamlıyor. Yani sizde olan akrepte yok, akrepte olansa sizde yok. Dolayısıyla ikisinin bir araya gelmesi muhteşem bir aşkı, muhteşem bir kadersel eşi hayatınıza getiriyor.
Dediğim gibi on birinci eve bakıyoruz. Bazen ben özellikle on birinci ev vurgusunu da çok görüyorum sinastri haritalarında. Demek ki balık burcuyla da gene boğalar gayet aşkla ve flörtte uyumlular. İkizlere geldiğimizde sevgili ikizler için hava elementi bir burç olduğu için kovalar ve teraziler uyumu yakalıyor sevgili ikizlerle. Çünkü o havanın verdiği iletişimsellik, konuşma, her konudan merak, her konuyu araştırma, tüm bunları aslında teraziler ve kovalarla çok güzel sağlıyorsunuz sevgili ikizler. Fakat gerçek tamamlanmayı ve doğru aşkı bulacağınız kişi kesinlikle yay. Çünkü ikizlerin tam karşısında astrolojide yedinci ev dediğimiz alanda yay burcu bulunuyor. Yayla bir elmanın yarısı gibi hissetmek, aşkı tatmak, sevgiyi tatmak sizler için o uyumu, o flörtü, evet biraz didişerek belki, biraz zıtlıkları bir araya getirerek ama gene de muhteşem uyumu yay burçlarıyla tadabilirsiniz. on birinci evinizde ise koçlar var. Demek ki ikizler gene koç burçları veya yükseleni koç olan ateş element grubuyla da güzel, keyifli paylaşımlarda bulunabilir. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler için, özellikle su grubu olduğunuz için sevgili yengeçler, demek ki sizin çevreniz su grubu burçlar, yani akrepler ve balıklarla çok güzel uyum sağlıyorsunuz. Onlarla birlikte duygusal bağlar kurmak, gerçekten sizin derdinizi paylaşabilecek insanlar olmaları veyahut da duygusal konularda o hassasiyetleri hep beraber taşımanız ve olaylara bakış açınız sizi birbirinize yakınlaştırıyor. Fakat tam anlamıyla ruh eşiniz kim derseniz oğlaklar. Yengeçlerin çünkü tam karşısında ve onu tamamlayacak, o aradaki dengeyi, o aradaki bağı, o aradaki zıtlıkların uyumunu, o eksi artı. Çünkü çok fazla artılar birbirini iter, çok fazla eksiler de birbirini iter. Ama yengeçin tam karşısındaki oğlak sizi muhteşem tamamlar. Yengeçteki o anaçlık, o duygusallık, o besleyicilik, koruma hissiyatı, oğlağın disiplin, sabır ve e, güvence ihtiyacı ile birleştiğinde çok güzel bir çift olabilirsiniz. on birinci evinize baktığımda Boğa burcu görüyorum. Dolayısıyla yengeçler ve boğaların da iyi anlaştığı durumları çok fazla deneyimliyoruz. Evet sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanların ateş elementi olduğu için koçlar ve yaylar tamamlıyor. Koç ve yay ateş burcu oldukları için çok güzel böyle bir e, ekip çalışması, efendim birlikte hareket etmek, birlikte neşeli, doğal, spontane, e, coşkulu ortamlara girmek isteyebilirsiniz. Keyfiniz yerine gelebilir. Paylaşımlarınız çok daha e, rahat ve kolay olabilir iletişiminiz. Ama aslanı gerçek tamamlayan kim derseniz kova burçları. Çünkü aslanın tam karşısında kova burcu var Ve e, ateşin havaya ihtiyacı var. Yani su ateşi söndürüyor, toprak ateşi söndürüyor. Ama hava burcu ateşi e, körüklüyor. Çok daha güzel bir uyum, çok daha güzel bir birliktelik ortaya çıkıyor. Bu manada da o zıtlıkların birleşmesiyle gerçekten bir elmanın yarısı olabileceğiniz burç Kova burcu sevgili aslanlar. on birinci evinizde ikizler var. Gene hava elementinden ikizler de sizleri çok neşelendirebilecek, çok güzel uyum yakalayabileceğiniz bir burç diyebiliriz. Sevgili Başak ve yükseleni Başak olanlar, evet, toprak elementi Başak'ın özellikle boğalar ve oğlaklarla anlaştığını söyleyebilirim. Çünkü boğalarda toprak grubu ve oğlaklarda gene toprak. Bu şekilde özellikle olaylara somut ve gerçekçi bakma, e, olayları gerçekten gerçekçi ve detaycı bir anlayışla ele almak açısından anlaşacağınız burçlar boğalar ve oğlaklar olacak. Fakat sizi gerçek tamamlayıcı kim derseniz balıklar. Çünkü bu kadar toprağın suya ihtiyacı var. Her şeyi ince detay, işte mükemmel olsun, titiz olsun, muhteşem olsun diye uğraşırken bir balık sizin gönlünüzü tam anlamıyla fethedecektir ve elmanın yarısı gibi gerçekten ruh eşiniz Başak ve balık uyumu muhteşem olacaktır. Diğer bir yönden de gene yengeçler de sizleri gayet mutlu eden bir başka burç. Teraziler ve yükselen terazi olanlar. Evet, en çok aşka, sevgiye e, ilgi gösteren, özellikle yalnız kalmaktan çok hoşlanmayan, hayatında biri olsun, paylaşmayı çok seven, çünkü doğasında böyle bir yapı var. Uyumu seven, naifliği seven teraziler e, hava elementi olduğu için en çok ikizler ve kovayla güzel anlaşabiliyor. Çünkü hava elementi grup özellikle hava elementi kendi gibi olan, kendi gibi bakış açısına sahip, iletişimi seven, haberleşmeyi seven burçlarla anlaşabiliyor. Ama sizi kim tam anlamıyla e, tamamlıyor? Karşı evinizde kim var dersek sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar var. Her ne kadar bambaşka zıt düş-, e, yapıda olduğunuzu düşünseniz de mutlaka ki o koç sizi etkiliyor. Yani koçun aceleci tavrı, ben bilirim tavrı, liderlik tavrı, enerjik tavrı siz sevgili terazileri tamamlayan ve gerçekten iki e, böyle elmanın yarısı moduna sokan burç koçlar. on birinci evinizde ise aslanlar var. Demek ki aslan burçlarıyla da teraziler gayet güzel anlaşıyor. Gayet iletişimini doğru yapabiliyor. Bu manada aslında biz tabii ki haritalarda kişinin Venüs'üne, Mars'ına, Ay'ına, bütün gezegenlerine ve birbirlerine yaptıkları özellikle Satürn'ün açılarına bakıyoruz. Ama genelleme olarak düşündüğümüzde aslanlar, koçlar size uyuyor, ikizler ve kovalar gayet uyumlu.
Sevgili akrep ve yükselen akrepleri kimler tamamlıyor? Evet, akrepler su grubu olarak tabii ki balıklarla, yengeçlerle çok güzel uyum yakalıyorsunuz. Çünkü e, üçünüz de su elementindensiniz. Duygusallığınız, hassaslığınız, olaylara bakış açınız aynı modda olabiliyor. Birbirinizi çok daha iyi anlıyorsunuz. Birbirinizin ihtiyaçlarına çok daha net cevap verebiliyorsunuz. Ama sizi kim karşılar, kim gerçekten tam anlamıyla tamamlar dersek tam karşıt eviniz boğa burçları akrepleri tamamlayıcı oluyor. Boğada olan akrepte yok, akrepte olansa boğada yok. Dolayısıyla toprak ve suyun muhteşem uyumuyla en çok boğa burçları sizi etkilerken gene on birinci evinizde olan başak burçlarıyla da muhteşem arkadaşlığı, uyumu ve e, güzel bir ilişkiyi hak ediyorsunuz. Sevgili yay ve yükselen yay, bakalım yaylar canlı, neşeli, İyimser yaylar en çok kimlerle anlaşabiliyor? Tabii ki aslanlar ve koçlar sizi tamamlayan grup. Çünkü ateş elementinden aslan burcu ve koç burcu o canlı, neşeli, enerjik yapısıyla sizi gerçekten büyülüyor, sizi gerçekten tamamlıyor ve anlaşma yönünüz, iletişiminiz çok doğal akıyor. Ama karşıt eviniz ikizler olduğu için özellikle ikizlerin eksik kaldığı yönleri tamamlamak veya ikizler, ikizlerin sizde olmayanları size vermesi gibi durumlar en çok yay ikizler hattının birbirini tamamladığını söyleyebiliriz. on birinci evinizde gene hava elementinden terazi burcu da yayları çok güzel karşılıyor. Çünkü uyumu seviyor, beraberliği seviyor, bir şekilde bazı konuları alttan alabiliyor, adapte olabiliyor. Dolayısıyla yayların anlaşacakları aslan ve koç, aynı zamanda ikizler ve terazi. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, toprak elementi oğlak burçları kendi gibi toprak elementi olan boğalar ve başakları seviyor en çok. En çok onlarla oturup konuşabiliyor, en çok onlarla anlaşabiliyor, en çok onlarla e, tutarlılığı, somut konuları ve özellikle güvence hissiyatında olduğu konuları masaya yatırabiliyor. Dolayısıyla kendi elementiniz olan toprak elementinden boğalar ve başaklar siz sevgili oğlakları son derece güzel tamamlıyorlar. Ama tam karşı tanenizde yengeç var. Dolayısıyla ruh eşiniz aslında yengeç. Yükseleni yengeç olabilir, kendi burcu yengeç olabilir. Yengeç e, donanımı olan kişileri oğlak ve yengeçler çok güzel bütünlüyorlar. Çünkü sizdeki o fazla sabır, fazla disiplin, belki e, fazla duygusallığa ket vurma hissiyatı yengeçte tam tersi işliyor. Yengeç biraz daha duygusallığıyla, biraz daha e, olayları yumuşatan yönüyle, o aileci yönüyle sizleri muhteşem ikili olmaya itiyor. on birinci evinize baktığımda gene akrep burçları var. Demek ki oğlaklar akreplerle de gayet güzel bir uyum sergileyebiliyorlar.
Kovalar, sevgili kova ve yükseleni kova olanlar en çok kimlerle anlaşır? Hava elementi olan ikizler ve terazi ile elbette. Çünkü kova burcunu bilgi önemsiyor. Kova burcunu bilgi, donanım, araştırma, merak, e, iletişim etkiliyor. Bu iletişimin en çok, en kolay yapabileceğiniz burçlar teraziler ve ikizler sevgili kovalar. Ama karşıt burcunuz aslanlara özel bir ilginiz var. Özellikle yükseleni aslan veya burcu aslanlarla kova burçları tam uyumu sağlıyorlar. Birbirlerini gerçekten tamamlıyorlar. Bu manada o liderlik hissiyatı, evet o belki bir yere girdiğindeki popülaritesi, o aurasıyla aslan burçları kesinlikle ilginizi çekiyor. Birbirinizde olmayanları tamamlıyorsunuz ve bir elmanın diğer yarısı gibi hissedebiliyorsunuz. Gene on birinci evinizde yay burçları var. Demek ki kova burçlarını tamamlayan diğer bir burç ise yaylar. Sevgili balık ve yükselen balık. Siz sevgili su grubu olarak balıklar kimlerle anlaşıyorsunuz? Tabii ki akrepler ve yengeçlerle. Duygusal bağdaşlığı, duygusal konuları, o hassasiyetleri, o yaratıcılık konularını ve hissiyatları en rahat paylaştığınız ekip su ekibi. Yani akrep burçları ve yengeç burçları sizi gayet iyi anlıyor. Gayet güzel yol alıyorsunuz, rahat birbirinize e, ifade ediyorsunuz olayları. Ama tam karşınızda ruh eşiniz kim derseniz başaklar var. Yani sizin o çok böyle bırakmış, her şeyi akışında olan yönünüzü Başak geliyor detaycı, detaycı haliyle, ince eleyip sık dokuyuşuyla, mükemmelliyetçi ve üretken ruh haliyle sizi etkiliyor. Yani olmayan şey aslında bizleri cazip kılıyor. Bizde olmayan, farklı olan, gerçekten e, farklı yapılar aslında kişileri tamamlıyor. Gene on birinci evinizde oğlak burçlarını görüyorum. Demek ki oğlaklar ve balıklar da gayet uyum içinde anlaşabilirler. Ne dersiniz siz? Yorumlarda buluşalım. Bakalım kimin burcu ne, eşiniz ne, partneriniz ne? Bana yazın, ben hepsini okuyacağım. Sevgiler.